Arkadaşlarımız derse katıldılar. Dersimiz başlıyor. Kıymetli arkadaşlar, Kur'an ilimleri. Burada öncelikle Kur'an ilimlerinde dediğim gibi Kur'an ilimlerinin içerisinde ne giriyor? Birincisi tefsir giriyor. Biz ilk derslerde tefsirin tanımını, tefsirin çeşitlerini, tefsirle tevil arasındaki farkları, bilinmesi gereken isimleri, eserleri anlatmaya çalıştık. Sonrasında şimdiki dersimiz rivayet ağırlıklı ilimler. Rivayet ağırlıklı ilimler denilince birincisi kıraat, ikincisi resmül mushaf, üçüncüsü esbab-ı nüzül, dördüncüsü fezailül Kur'an, beşincisi kısasül Kur'an, altıncısı Kur'an tarihi, yedincisi nasih ve mensuh. Nesih konusu. Şimdi burada bu maddelerden ÖSYM hangilerini sordu? Baktığımız zaman 2023 MBSTS sorusu Fezailül Kur'an çıktı. Buradan bu rivayet ağırlıklı ilimlerden şu anda tablodan bu çıktı sadece. Kıraatla başlayalım. Başlamadan önce konuyla ilgili isimler var iki tane, bir de bir tane kavramımız var arkadaşlar. Rivayet ağırlıklı ilimler. Dirayet ağırlıklı ilimler bundan sonraki dersimiz. Rivayet ağırlıklı ilimler denilince birincisi bilmemiz gereken kıraat. Kıraatla ilgili evet bakalım kıraat tanımını vereceğiz. Birkaç cümle bileceğiz. Uzun bir ders olmayacak. Sizin de bildiğiniz gibi kitapta da yazıldığı gibi kıraat Kur'an'ın vahyedildiği ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu gibi doğru okunması ve gerekli hususlardan ve meselelerden bahseden ilim. Okumakla alakalı. ÖSYM parçada çoklu parça da verebilir. Hangisine değinilmemiştir de diyebilir. Hangisine değinilmiştir, vurgu yapılmıştır da diye sorabilir. Eğer bana rivayet ağırlıklı ilimlerden Kur'an'ın vahyedildiği ve Hz. Peygamber'in okuduğu gibi, ÖSYM cümlesi bu. Okuduğu gibi doğru okunmasından bahsediyorsa rivayet ağırlıklı ilimler içerisinde tabii ki de kıraattan bahsediyor demektir. Resmül Mushaf, değerli arkadaşlar, Resmül Mushaf Hazreti Osman tarafından kavramımız daha önceki derste işlemiştik. Çoğaltılan, istinsah edilen, ilim merkezlerine gönderilen mushaftaki imla özelliklerini inceliyor. Rivayet ağırlıklı ilimlerde Resmül Mushaf'ın resmi olan İmam Mushaf diye de sonrasında Hazreti Ebubekir döneminde İmam Mushaf vardı. Bir de resmü Hazreti Osman tarafından çoğaltılan ve dağıtılan, İslam'ın farklı ilim merkezlerine dağıtılan İstinsah edilen, ilim merkezlerine gönderilen mushaftaki imla özellikleri diyorsa o zaman benim bilmem gereken rivayet ağırlıklı ilimler içerisinde resmül mushaf kavramı. Bir de arkadaşlar Esbab-ı Nüzul'den bu sene bekliyoruz. Çünkü Fezailül ilim çıktı, Kur'an çıktı. Esbab-ı Nüzul'e dikkat. Esbab-ı Nüzul tefsir ilminin ayet ve surelerinin iniş sebeplerini araştıran ilme denir. Peki Kur'an-ı Kerim'de burada biraz kalalım. Hazreti Peygamber'in Risalet döneminde meydana gelen Kur'an'ın bir veya birkaç ayetin yahut bir surenin inmesine yol açtığı olay, esbab-ı nüzül durumu şöyle bilinmelidir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetlerin esbab-ı nüzulü var mı arkadaşlar? Yani bütün ayetler, Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetler bir olay üzerine mi indi? Bir gerekçeyle mi indi? Kur'an-ı Kerim'deki inen ayetlerin hepsinin bir esbab-ı nüzulü var mı? Sorumuz bu. Bilmemiz gereken de şu. Esbab-ı nüzül tefsir ilminde ayet ve surelerin, bu ayet de olabilir, bir ayet de olabilir, bir sure de olabilir. Bir ayet veya bir surenin iniş sebebinin muhakkak olmasına gerek yok. İlla ki her ayet için esbab-ı nüzül vardır diyemeyiz. Tarihten günümüze tefsir usulcülerinin bize söylediği şöyle bir bilgi var Kur'an-ı Kerim tarihiyle alakalı. Esbab-ı nüzül içerisinde. Alimlerimiz 500 kadar ayetin iniş sebebinin bulunduğunu söylüyorlar. 500 ayet ile ilgili ne var? Esbab-ı nüzül var. Esbab-ı nüzül var. Sonuçta esbab-ı nüzül de rivayet ağırlıklı ilimler içerisinde tefsir ilminin ayet ve surelerinin iniş sebebi. Peki burada esbab-ı nüzülle ilgili otorite olarak kabul edilen sahabeden bir isim vereceksek kimi verebiliriz? Kıymetli hocalarım, Kur'an ilmiyle ilgili esbab-ı nüzül incelendiğinde bu konuda en yetkin kişilerden bilinmesi gereken ilk kişi olarak sahabeden söyleyeceksek Hazreti Ali radıyallahu anh. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın esbab-ı nüzül ile ilgili, Kur'an tarihi ile ilgili şöyle bir sözü var. Bana bir ayet söyleyin Kur'an'dan. Size o ayetin ne zaman indiğini, esbab-ı nüzulünün olup olmadığını, neye dayanarak ve hangi yolla indiğini söyleyeyim diyecek kadar bu noktada Kur'an'a olan hakimiyeti esbab-ı nüzul açısından dikkat çekici.
Esbab-ı nüzül çeşitlerine şöyle bir, hani Kur'an-ı Kerim'i bu Kur'an bilgisi aslında arkadaşlar. Hani Kur'an-ı Kerim'le irtibatımız ne kadar, Kur'an tarihiyle irtibatımız ne kadarsa sonuçta bu soruları yapmak o kadar kolay olacak. Esbab-ı nüzül çeşitlerine biz eğer Kur'an-ı Kerim'i incelediğimiz zaman Kur'an bilgisinden konuşacaksam doğrudan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yöneltilen sorulara cevap veren ayetler var. Mesela sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Hangi sure? Araf suresinin 7. ayeti. Sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Mesela bu olay esbab-ı nüzule örnektir. Toplumda infiale sebep olan bir olay mesela diyelim ki hangi hadise? İşte Nur suresinin 11 ve 20. ayetlerinde geçen ifk hadisesi, değil mi? Bu ifk hadisesinin bir esbab-ı nüzulü var. Herhangi bir meselenin dini hükmünü beyan etmek için nazil olan bir takım ayetler var. Biz eğer bir olay üzerinden, sonrasında da yaşanmış bir olay üzerinden sahabe-i kiram efendilerimizin mesela Mücadele suresinin 1. ayetinde peygamberle tartışan o kadının sonrasında Mücadele suresinin nazil olması esbab-ı nüzülle örnek verilebilir. Bu açıdan esbab-ı nüzülün çeşitleri var. Ama genel itibariyle bir adam peygamberimize geldi, dedi ki ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak? Bunun üzerine ayet-i kerime cevap veriyor değil mi? Bunun üzerine ayet-i kerime cevap veriyor. Sana kıyameti soruyorlar. Esbab-ı nüzule örnektir bu. Peki esbab-ı nüzulü bilsek bize ne gibi faydası var? Yani tefsir okuyanlar bu noktada, doktora yapanlar bu noktada özel gayret gösterenler şunu çok iyi bilmeliler ki esbab-ı nüzul bilmenin faydaları ayetlerin manasını anlamayı kolaylaştırır, bütünsellik meydana getirir. Ayetlerin hikmetini tespit etmek bu noktada kolaylaşmıştır. Ayet ile kastedilen asıl mananın net olarak anlaşılmasını kolaylaştıracaktır. Bize bunu sağlayacaktır. Yine herhangi bir ayet özel olarak bir şahıs hakkında inmediği halde bazen belli bir kişi hakkında nazil olmuş gibi kullanılabilir. Nüzul sebebi bilinirse eğer bir ayetin ya da bir surenin esbab-ı nüzulü bilinirse bu tür yanlış yönlendirmelerin ve istismarların da önüne geçilmiş olur. Esbab-ı nüzul tefsir ilminin ayet ve surelerinin iniş sebepleri buradaki bilinmesi gereken, daire için alınması gereken cümledir. 500'e kadar ayet esbab-ı nüzule tabidir. Fezailül Kur'an. Fezailül Kur'an 2023 MBSTS sorusu. Hatırlayalım soruyu. Kur'an-ı Kerim'in faziletiyle alakalı. Mesela burada eğer bir soru daha gelecekse bence 2023'te sordu ama 2024'te biz yine bu derslerin içerisinde bunu da anlatmalıyız.
Kıymetli hocalarım, eğer bize bir rivayette Cuma günü Kehf suresini okumanın faziletinden, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Mülk suresinin, Yasin suresinin, Fetih suresinin, Rahman suresinin, Hucurat suresinin, Bakara suresinin, Ali İmran suresinin gibi Kur'an-ı Kerim'deki bazı surelerin o günlerde ve o gecelerde okunmasının tavsiye edilmesinden bahsediyorsa cevap direkt Fezailül Kur'an'dır. Mesela Elazığ'da bazı bölgelerde, ülkemizde bazı uygulamalarda ikindi namazından sonra Nebe suresi okunur. Halen daha Elazığ'da okunuyor zannedersem. Mesela yine İstanbul'da hakeza bazı camilerde Osmanlı'nın da uyguladığı, yine hakeza ülkemizin İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde özellikle bazı vakitlerde namaz sonrasında, öğle namazı sonrasında okunan yerler var. İkindi namazından sonra okunan yerler var. Sabah namazından sonra zaten Huvallahu Lezi'nin okunması, yatsı namazından sonra Âmene Resulü'nün okunması, bunların hepsi ya da bir Kadir gecesinde ya da bir Kandil gecesinde ya da bir Cuma akşamında bir surenin faziletiyle ilgili Mülk suresi olabilir vesaire. Kur'an-ı Kerim'den bir surenin okunmasının faziletinden bahsediliyorsa cevap Fezailül Kur'an'dır. Bu konuda Fezailül Kur'an adlı çalışması İmam Şafii'ye aittir. İlk örneklerini İmam Şafii vermiştir. Rahmetullahi aleyh. Allah kendisine rahmet etsin. Kur'an-ı Kerim'in üstünlüğünden bahsediyorsa ve yüceliğinden bahsediyorsa, okunmasının önemi, fazileti, faydaları hakkında malumat veriyorsa bu ilim Fezailül Kur'an ilmiyle örnek gösterilebilir. Kıymetli hocalarım, bir de önemli Kısasül Kur'an. Kısasül Kur'an tarih içerikli ilimler olarak bilinir. Tarih içerikli ilimler dendiğinde içinde rivayet ağırlıklı, çünkü tarih dediğimiz şey rivayete bağlıdır. Rivayet ağırlıklı ilimler başlığı altında incelenen kıssa, kitaptan okuyorum bak, vaka, olay demek olup bir takım gerekçelerle Kur'an'da yer almaktadır. Peki Kur'an-ı Kerim'de kıssalar var. O zaman şuradaki cümleyi altını çizmem gerekiyor. Tarih içerikli ilimlerin içinde rivayet ilimleri başlığı altında incelenen kıssa, vaka, olay. Bu cümleler beni Kısasül Kur'an'a götürecektir. Rivayet ağırlıklı ilimler içerisinde. Değerli hocalarım, peki Kur'an'da kıssalar niçin yer alır? Kur'an-ı Kerim'de kıssaların olmasının hikmeti nedir? Yani kıssa demek iz sürmek, peşinden gitmek, bir haberi ya da sözü açıklamak, bildirmek gibi anlamlara geliyor. Kısasül Kur'an, Kur'an'da anlatılan geçmişe dair bir takım yaşanmış olan olaylar.
Yaşanmış olan olaylar. Yaşanmış olan olaylar. Tekrar söylüyorum. Çünkü bazıları oryantalistler, bazı bu noktada Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir takım açıklamalar yapanlar, Kur'an-ı Kerim'deki mucizevi olayları inkar etmek üzere kıssaları inkar etmek için kıssaları da bir takım gerçekleşmemiş hayal ürünü ürünler olarak Allah korusun tasvir ettikleri, tanımladıkları bugün bile meşhurdur. Karşımıza çıkıyor. Fakat Kur'an-ı Kerim'de üç tür kıssa bulunmaktadır değerli hocalarım. Kur'an-ı Kerim'de üç tür kıssa bulunmaktadır. Allah elçilerini, elçilerin getirdikleri mesajları ve bu mesajların ümmetlerin gösterdikleri tepkileri anlatan kıssalar. Geçmişte yaşanan bazı topluluklar hakkında anlatılmış kıssalar. Mesela Ashab-ı Kehf bunlardan bir tanesi. Ya da Hazreti Peygamber dönemindeki olaylarla ilgili Uhud Savaşı, Bedir Savaşı harbini anlatan ayetler yine kıssalar grubuna gider. Biz şöyle zannetmeyelim MBSTS adayları, Kıssasül Kur'an deyince peygamberimizden önceki yaşamış olan peygamberlerin ve ümmetlerin başına gelen olaylar diye tanımlarsak yanlış tanımlamış oluruz. Çünkü bazı eserlerde MBSTS, dhbt bu alanda çalışma yapılan kitapları incelediğim zaman şöyle bir bilgiyle karşı karşıya kaldığımız oluyor. Öyle bir tanımlanıyor ki Kıssasül Kur'an. Kıssasül Kur'an, Kur'an-ı Kerim'de yaşamış geçmiş peygamberlerin hayatlarındaki bir takım hikayeler ya da yaşanmış olaylar. Bu tanım yanlış bir tanım. Eksik bir tanım daha doğrusu. Kıssasül Kur'an, peygamberimiz dahil Uhud Savaşı, Bedir Savaşı, Kur'an-ı Kerim'de Siyer-i Nebi'de bir takım yaşanan olaylar da dahil, peygamberlerin, tüm peygamberlerin hayatlarından çeşitli fragmanlar, pasajlar, yaşantılar, örnekler, canlandırmalar yapılarak anlatılan tarihi gerçekliklerden ibarettir. Kıymetli hocalarım, Kur'an-ı Kerim'de kıssaların bir takım özellikleri var. Kur'an birçok kıssadan müteşekkil bir kitap görünümünde. Şunu diyebiliriz ki çoğu sure bir kıssa içeriyor. Özellikle Mekki sureler Kıssasül Kur'an'ın en diri örneklerini veriyor. Eğer bir surede biz kıssa okuyorsak, mesela Hazreti sana Musa'nın haberi geldi mi? Mesela Zekeriya veya Yahya'dan, Yakup'tan, Hazreti Yakup'tan, Hazreti İsmail'den, geçmiş peygamberlerden bir takım olayların ön planda tutulduğu ama bununla beraber Hazreti Peygamber'in de hayatından biraz önce örnek verdiğim gibi bir takım olayların anlatıldığı bir pasaj veriliyorsa bu sure genellikle Mekki bir suredir. Dolayısıyla Kur'an kıssalarının özelliklerine baktığımız zaman Mekki sureler içerisinde olduğunu görürüz. Peki Kur'an-ı Kerim'deki kıssaların hedefi nedir? Yani Kur'an-ı Kerim neden kıssa anlatır? Tevhid, nübüvvet ve ahiret inancı gibi konuları Tahkim etmek için anlatır. Çünkü Mekki surelerin özellikleri içerisinde bunu gördüğümüz zaman Mekki sureler de tevhid merkezli, inanç, nübüvvet, peygamberlik, ahiret odaklı bir mesaj verdiği için Mekki surelerin içerisinde yer almasının sebeplerinden bir tanesi de budur. Hazreti Peygamber ve müminlere teselli etmek, başınıza gelenler sadece sizin başınıza gelmiyor. Bu zorlukları sadece siz yaşamıyorsunuz. Ey Müslümanlar, ey peygamber ve ashabı, başınıza gelen bu sıkıntılar daha önceki peygamberlerin ve ümmetlerinin de başına geldi gibi bir takım açıklamalarla, örneklemelerle o ümmetlerin başına gelenlerin sizin de başınıza gelmesi, sizin Allah yolunda doğru yolda olduğunuzun bir ispatı neticesinde peygambere ve müminlere teselli vermek gayesi taşımaktadır. Yine kıssaların amaçlarından bir tanesi İslam toplumunun önceki ümmetlerinin kıssalarıyla yetiştirmek, beslemek, desteklemek, onlara bu yolda bir yöntem ve bir yol göstermek amacını taşımaktadır. Akla ve kalbe dengeli hitapta kıssaların çok önemli bir rolü vardır. Genel ilkeler hakkında muhataplara yine bu konuda fikir vermek kıssaların amacıdır. O zaman rivayet ağırlıklı ilimler içerisinde Kısasül Kur'an deyince tarih içerikli ilimlerin içinde rivayet ilimlerini başlığı altında incelenen kıssa, vaka, olay. Fakat burada bilmemiz gereken birkaç tane mesaj var. Hazreti Peygamber'e ve Müslümanlara teselli etmek dedik. İnsanların düşünmeye ve ibret almaya sevk etmek. Firavun'un başına gelen hadisede, Karun'un başına gelen hadisede İslam dininin evrensel bir din olduğunu, tevhid merkezi Hazreti Adem'den son Nebi Hatemül Enbiya, İmamül Harameyn, Resulü Sakaleyn, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar peygamberlerin aslında aynı şeyi söyledikleri, La ilahe illallah dedikleri evrensel bir din algısı, din olgusu benimsediğini gösterir Kısasül Kur'an. Semavi dinlerin esasta tek bir din olduğunu, bu noktada da Allah indinde bir tek din olduğunu, onun da İslam olduğunu vurgular Kısasül Kur'an. Tarihte baktığımız zaman Kur'an kıssalarının aslında anlatıldığı şekliyle, mesela örnek verecek olursam Musa Aleyhisselam'ın, Hazreti Musa'nın Firavun'la mücadelesinde Kızıldeniz'in asayı vurarak yarılması hadisesinin aslında gerçekte vuku olmadığını iddia eden ve bu gibi kıssaları Yunus Peygamber'in balığın karnında geçirmiş olduğu zamanın aslında bir hayal ürünü, bir rüya aleminde olduğunu gerçekleştiği gibi veyahut da bunun gibi birçok örnekleri, yani sonuçta Kur'an-ı Kerim'de geçen kıssaların bir ütopik kahramanlar ve efsaneler gibi açıklamalarla gerçekte yaşanmış olaylar gibi değil de bir rüya aleminde yaşanmış veyahut da öyle olacakmış gibi bir senaryo çizdiği anlamındaki yorumu ortaya koyan tarihte bunu ilk defa iddia eden ve kıssaları inkar eden kişi çıkmadı. Muhammed Ahmet Halefullah.
Konuyla ilgili isimlere baktığımız zaman Kısasül Kur'an'la alakalıdır. Muhammed Ahmet Halefullah adındaki bu kişi Kur'an-ı Kerim'de gerçekleşmiş olan Ashab-ı Kehf gibi, yine Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnında kalması gibi Musa Aleyhisselam'ın Firavun'la mücadelesindeki mucizevi olayların, yine İsra olayının, bu tür olayların gerçekte yaşanmış olmadığını, bunların vuku bulmadığını, bunu bir takım gerekçelerle açıklıyor. Tarihte bunu bugün de açıklayanlar var. Dolayısıyla bunu tarihte ilk defa reddeden Muhammed Ahmet Halefullah. Kıymetli hocalarım, bir diğer konumuz Kur'an tarihi. Genel olarak Kur'an tarihi dendiği zaman Kur'an'ın inişi, yani vahiy, yazılması, toplanması, çoğaltılması, noktalama ve harekeleme işlemlerinin tamamı Kur'an tarihiyle alakalı. Kur'an tarihi daha genel bir tanım. Ve diğeri, sonuncusu nasih ve mensuh. Herhangi bir hangi ayetin hangi ayeti yürürlükten kaldırdığına dair rivayetleri bildiren ilim olarak biliniyor nasih ve mensuh. Daha önceki yıllarda kavramsal karşılık olarak şıklarda vardı. Bu konuda bazı ihtilafları bilmek gerekir. Neshi kabul etmeyip onun yerine, evet İslam tarihinde bu isim önemli. Neshin olmadığını, neshi kabul etmeyip onun yerine tahsis kavramını kullanan alim İsfahani'dir. O da nesih ve mensuh ilmiyle. Rivayet ağırlıklı ilimler içerisinde İsfahani'nin tahsis kavramı nesi kabul etmiyor. Onun yerine tahsis kavramının kullanılması gerektiğini söylüyor. Bu konuda nesih konusunun kavramının yerine tahsis kavramını ikame eden ilk kişi El-İsfahani'dir. Bunlar Kur'an ilimlerinden rivayet ağırlıklı ilimlerin 7 başlık altında toplanmasıdır. Evet arkadaşlar, faydalı olmuştur. Baktığımız zaman evet Muhammed Ahmet Halefullah, Halil Doğan Hocam hatırlattığınız, Murat Altın Hocam Trabzon'dan. Hangisi çıkmıştı hocam? Tahsis nedir? İkame etmek demek, tahsis etmek demek. Nesih kabul etmiyoruz. Yani İsfahani söylüyor bunu. Nesih kabul edilmiyor onun görüşüne göre. Onun yerine İsfahani tahsis kavramını nesin yerine koyuyor. Düzeltmek demek. Tahsis etmek. O kavramın yerine nesih, hüküm kaldırmak demek ya, onun yerine tahsisi uygun görüyor. Of'tan selamlar demiş. Evet, faydalı bir ders olmuştur. Bence yeterlidir. Uzun bir ders değil bu. Evet, tefsir tarihinin yalnız usulünün önemli bir dersi bu. Bundan sonraki dersimiz dirayet ağırlıklı ilimler, dil ağırlıklı ilimler, yorum ağırlıklı ilimler olmak üzere iki başlık altında inceleniyor. Tecvid, İrabül Kur'an, Garibül Kur'an, Vücüh Nezair, Mecazül Kur'an.